Allahümme salli ala seyyidina Muhammedin ve ala ali seyyidina Muhammed. Efendimiz için yazılan güzel şiirlerden. Kıldı ol nur anın alnında karar, kaldı anın ile nice rüzigar. Sonra hava alnında nakil etti bil, durdu anda dahi nice ay ve yıl. Şis doğdu o an nakil etti bu nur, anın alnında tecelli kıldı nur. İrdi İbrahim ve İsmail'e hem söz uzanır ger kalanın der isem. İş bu resmiyle müsellesel mutasıl, ta olunca Mustafa'ya muntakil. Geldi çün ol rahmeten lil alemin, vardı anda karar kıldı hem emin. Allahümme salli ala seyyidina Muhammedin ve ala ali seyyidina Muhammed. Allah onlardan razı olsun. Efendimiz'i övmek en büyük şeref ve övgülere layık Peygamberimiz. Onu her zaman övmeli.